Evet, yayından sonra konuşmuşsunuz sanırım bildiğimiz kadarıyla, değil mi? Peki neler söylemiş Anna ve Serkan kameralarımıza, izleyelim, üzerine konuşacağız efendim.
E, bitirmek istediğim için bitirdim diye bir şey yok ki.
İlerisini göremedim.
İlerisini göremediğin için mi?
Başta çok iyi gittik.
Evet.
İkinci gün bir kavgalar, kıyametler bilmem ne. Artık üçüncü günde buraya kadar geldi yani.
E, ben zaten sabır yaptım burada. Sen neyin sabrını yaptın?
İstemedim bitti.
İşin gerçeğini söyle.
Aslı derken bitirmek istedim bitti. Hayır, hayır.
Sadece soru sordum, hesap sordum diye mi kötü oldum ben?
Sen, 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 sen sürekli, sen, sen bana hesap soramazsın bak bir şekilde buna.
Sana zıt gittim mi oldu? Serkan sen bana benim gitmediğim bir yere sen de gidemezsin demedin mi?
Ben öyle bir şey demedim.
Dedim canım. Dedim.
İspatlasana, ben öyle bir şey demedim.
Telefonumda var, mesajlarımız var.
Tamam göster.
Ben, ben nerede, kime ne oynadım ya?
Yanlış tanımışım. Yanlış, yanlış tanımışım seni.
Kime ne oynadım?
Yanlış tanımışım seni.
Kime ne oynadım Serkan?
Ben seni yanlış tanımışım. Ay iyi ki de hayır demişim.
Kime ne oynadım?
Ben seni hiç çekemezdim bu çeneyle ya. Vallahi bu çeneyle hiç çekemezdim ben seni.
Allah Allah.
Evet, dün Serkan bitirmek istediğini söyledi. Anna bitirmek istemiyorum ben aslında dedin. Ee, Serkan şimdi V T'de gördük, ileriyi göremiyorum demişsin. Neler söyleyebilirsiniz bize?
Ben şu kadarını söylemek istiyorum. İleriye göremedim diye bir şey yok. Aslında bir insan bir şey yapıyorsa mutlaka bir nedeni vardır. Nedensiz hiç kimse hiçbir şey yapmaz bu dünyada.
Mutlaka.
Şöyle bir şey var. Kalkıp sen beni üç günde ne kadar tanıyabilirsin ki önümüzü göremiyorsun?
Hmm.
Neyimi biliyorsun? Mesela benim ne, ne sevdiğimi bile bilmiyor. Hiçbir şey bilmiyor. Ve önümüzün göremediğini söylüyor. Ben sadece e, bir neden, bir açıklama istedim. Bu kadar. Yani uzatmıyorum aslına bakarsanız.
Söyledikleri tatmin etmedi beni diyorsun, sebep olarak sundukları.
Aynen, tatmin etmiyor. Sadece bir neden istiyorum. Yani herkes istiyor bu nedeni bence. Bir açıklama istiyorum. E, yoksa uzattığım falan yok. Kesinlikle hiç kimse burada yanlış anlamasın.
Sadece ben geçerli bir sebep göremiyorum diyor Serkan'ın bitirmesi için.
Aynen.
Ya Zuhal Hanım, ben değişik bir insanım. <laughs> Öyle bakmayın bana.
Değişiksin evet.
<laughs> Evet.
Allah ben çok değişik.
<laughs> Ya var buradan bir- birkaç değil de bir kardeşimi de kıskanıyorum yani. Şu an onun yanından da geldim, Uğur'un. Ya maşallah ya.
Ha evet, Uğur çok güzel bir şey maşallah.
Gerçekten maşallah.
Nazar değmesin başladı. İnşallah devam da güzel.
Ciddi anlamda iyiler. Gerçekten kıskandım yani. Ya isterim bende de öyle bir şey olsun ama hani ya şöyle bir şey var. Olmadı mı olmuyor yani, zorlamanın bir anlamı da yok. Ya ben ciddi anlamda ilerisini göremedim. İlerisini göremediğim bir hani bir sebep aranmaz ki bunda. Açıkça söylüyorum. İlerisini göremediğim bir insanda ben bir şey yaşayamam. Ya vardır belki bazı sebepler vardır hani burada söylenmeyecek. <laughs> Ama yani dediğim gibi zorlamanın alemi de yok yani.
Göremedim diyor yani benim için durum bu diyor.
Ben bir şey demiyorum. Ben sadece e, geçerli bir açıklama istedim. Bence bu benim hakkım olduğu için istedim. Yani bu kadar en azından hakkımdı. Sordum. Yani yoksa uzattığım falan yok benim hiçbir konu.
Ya
Herkesin görüşlerine saygı duyuyorum. İnsanların benim görüşlerime saygı duyduğu gibi.
Mutlaka. Hala istiyor musun peki Serkan'la devam etmek? İster miydin ya da hani istiyor.
Ben isterdim ama olmayacak bir şey için daha fazla ne yapabilirim ki? Yani istemiyorsa ben kalkıp da ne diyebilirim? İstiyorum ama kendisi
İstiyorum diyor yani.
İstiyor ama ben geçen gün geçen gün burada bir kelime konuş.
istemiyor. Kendisi istemiyorsa, burada ilişki bitiriyorsa, burada başkalarını talip çıktığı zaman bir başkasını bir başkasıyla çaya çıkacak. Belki ondan etkilenecek.
Burada burada geçen gün bir, bir şeyler söyledin. Ben de sana demiştim, hatırlıyor musun? Bak bu kadar emin konuşma. Bu kadar e, şeyli olma.
Emin konuştuğum tek şey şeydi benim Serkan konusunda anlattığım.
Sonuç ortada yani. Şimdi tek taraflı bir şeyi asla
Ee, hayır, emin konuştuğum tek şey ben kendimi törpülemesini biliyorsam o insan da aklı başında bir insan kendisini o da törpüler dedim.
sadece ilişkide değil, hayatın her neresinde olursan ol, her ne olursa olsun tek taraflı ya da tek başına bir şeyleri yürütemezsin.
Orası öyle. Arkadaşın da dediği gibi tek başına olmuyor hiçbir şey.
Tabii e, herhalde yani ilişki dediğimiz ikili olarak başlayan ve devam etmesi gereken.
Aynen. Ben istesem de karşımdaki istemiyorsa hiçbir şey olmaz yani. Yani ben ne yapsam olmaz. O yüzden ee,
Şendoğan abiye de verir misiniz mikrofon lütfen? Muhammed uzatıver hemen.
Ben e, dünkü konuşmanızı izledim de yanlışsam düzeltin. Siz parka gittiniz, şunu dediniz Serkan Bey'e. Yani benden önce birisini buraya getirdiniz yine bir sorgulama yaptınız. Doğru mu değil mi?
evet, evet, evet yap.
Bakın bu iki kişi birbirini tanıma aşamalarında geçmiş kesinlikle zaten konuşulmaz. Zaten eğer biz geçmişi konuşacaksak ne nişanlılık ne evlilik onun üzerine kuramayız.
bir de
Peki benim soru sorma
bir de lafını
Gerçekten bu.
hakkım yok mu?
kestim Şendoğan amca. Bir de benim gibi en ufak bir şeyden nem kapan bir insana söyleniyor bu cümle.
Tabii ki ben sadece sizin için değil bir tespit ediyorum. Genelde bazen erkekler de sorgularlar. Gerçekten evlilik yolunda yürüyen çiftler için bu sorgulama gerçekten çok manidar oluyor ve bunun üzerine bir şey inşa edemiyoruz. O konuyu açıklamak istedim.
Evet, ben sadece bir soru sordum yani.
Ya tamam da şimdi şöyle bir şey var.
Daha e, bunun sadece bunun sadece bizim bunu sordum diye bir ilişki bittiyse bence altında başka bir şey yatıyordur.
Sen seni istiyorum diyerek de beni de şu anda burada zor duruma sokuyorsun.
Altında bir şey yatıyor.
Altında başka bir şey yatıyor değil.
Evet.
Bak ilk gün ne kadar iyi gidiyorsun. Tamam mı? Hani güzel şeyler yapmaya çalışıyorsun. Kaşık da verip benden kepçeyle almaya çalışıyorsun. Anladın mı? Yanlış yoldasın.
Kaşıkla verip kepçeyle almaya çalışmadım.
Bak şimdi anla.
Sen kendin söyledin bitirmek istediğini zaten.
Tamam bitirdim, daha uzatmanın anlamı yok ki.
Evet, uzatmadım ki zaten. Bak ben burada üstüne bastıra bastıra hatta altını çizerek söyledim.
Yok istiyorum deyip şu anda beni de zora sokuyorsun.
Dedim ki uzatmıyorum hiçbir şeyi. Sadece bir soru sordum. Benim bir şey uzattım yok, merak etme.
Ya tamam işte ben sana ben sana bunun nedenini açıkladım.
Uzatmam.
Anladın mı? Ben seninle ilerisini göremiyorum ve kalbini de kırmak istemiyorum. Güzel bir dille de anlatmaya çalışıyorum.
E, tamam.
Doğru cümleleri de seçmeye çalışıyorum.
Tamam.
Anladın mı? Ben insan kıramıyorum. Birçok kere de ben zaten burada iyi niyetim yüzünden kaybettim. Hani kaybettim derken hani farklı anladılar beni.
Yanlış anlaşıldı.
Aynen. Ama yok yani.
Evet işte her şey e, dışarıdan bakıldığı gibi değil, görüldüğü gibi ya da yani güzellik, yakışıklılık çok da önemli olmuyor. Mühim olan hani anlaşmak, kafa dengi
Aynen.
Kesinlikle Zuhal Hanım.
olması, insanların karşılıklı birbirlerinde aradıklarını bulmaları, ortak noktaları. Sanırım Serkan ve Anna bunu e, yakalayamadılar. Peki, son olarak bir şey söylemek ister misiniz birbirinize?
Son olarak bakacağım şimdi.
Neye bakacağım?
Yerimize geçerken bakacağım.
Ha, anladım.
Ben bir cümle daha biliyorum. Dilek Hanım'ın yaptığı gibi.
Dilek Hanım?
Esmer.
Ha.
Bir cümle kullanmıştı.
Hmm.
Bakalım o cümleyi aynı cümleyi hanımefendi de kullandı.
Peki Anna sen bir şey söylemek ister misin Serkan?
Teşekkür ediyorum.
Peki. Devam etmek istiyor musun?
Evet.
Evet. Anna bizimle devam edecek. Bunu mu bekliyordun?
<laughs> Evet.
Ha. He.
Geçebiliriz.
Peki. Anna'yı alıyorum locaya. O da bizimle.